Herkese Fatma Mutfakta kanalımdan merhabalar. Bugün çocukluğumuzun en sevdiği pasta olan petibörlü bisküvili pasta tarifim var. Küçükken annelerimize bize pasta yap, pasta yap diye tutturduğumuzda çoğumuzun annesi şöyle en pratiğinden bisküvili pasta yapardı. Anne elinden çıkan o bisküvili pastalar birçok ünlü şeflerin yaptığı pastaların yerini bile tutamazdı bence. Çünkü anneniz yapmıştır, çünkü çocuksunuzdur. İşte bu bisküvili yaş pasta sizleri alacak, ta çocukluğunuza götürecek. Öyleyse hemen tarifime başlayalım. Öncelikle iki buçuk litre kadar sütümüzü tenceremize alalım. Üzerine üç paket hazır puding tozu ilave edelim. Genelde ben kendim yapıyorum puding kısmını. Ev yapımı puding tarifimde sayfamda çok fazla var. Bunu hazır bir şekilde yaptım çünkü aniden misafirim gelmişti o gün. O yüzden hızlıca yapabileceğim pasta olarak petibörlü pastayı yaptım. iki buçuk litre sütümüzün içerisine üç paket puding ilave ettim ve karıştırıyorum. Devamlı karıştırırsanız çok güzel bir kıvam alacaktır. Dinlendikçe koyulaşan bir puding olduğu için pudingimiz kaynadıktan sonra ocağın altını kapatacağız. Şu anda istediğim kıvamı alacak. Ayrı bir kaba çok çabuk soğumasını istediğim için pudingimi döküyorum. Aniden gelen misafirleriniz için yapabileceğiniz en kolay ve en pratik pasta. Ayrıca ekonomik bir pasta tarifi. Pudingimiz hazır. Son olarak bir yemek kaşığı kadar tereyağımı ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra bir kenarda pudingimi dinlendiriyorum. iki buçuk paket kadar petibör bisküvisi kullandım ben. Dikdörtgen en büyük boy dikdörtgen borcama yaptım. Verdiğim ölçüler en büyük dikdörtgen borcam için olan ölçülerdir. iki buçuk paket bisküvimin bir kısmını dikdörtgen borcamımın en alt kısmına diziyorum. Bisküvileri dizdikten sonra üzerine pudingimden döktüm. Şimdi ikinci katını yapmak için petibör bisküvilerimi tekrardan diziyorum. İkinci kata dizdiğim petibör bisküvilerimin üzerine pudingimi döküyorum. Her yerine eşit gelecek bir şekilde pudingimi yayacağım.
Üçüncü kat için petibör bisküvilerimi diziyorum. Petibör bisküvilerimin üzerine herhangi bir şeyle ıslatmıyorum. Pudingim sıcağa yakın olduğu için petibör bisküvileri belirli bir zamandan sonra yumuşayacaktır. Islatmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça basit. Sıra sıra dizilen bisküvi ve arasına muhallebimizi döküyoruz. Muhteşem bir tatlı ortaya çıkarmış oluyoruz. Bu tarifi daha önce denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. İlk defa yapacak olan kişilerin bile kolaylıkla yapabileceği bisküvili pasta tarifi, büyüklerin, çocukların çok sevdiği, denenmeye değer bir pasta tarifidir. Üçüncü kat olarak dizdiğim bisküvilerimin üzerine kakaolu pudingimi döktüm. Şimdi son kat, dördüncü kat bisküvilerimi diziyorum. Dikdörtgen borcamda dört katlı dizdiğim bisküvilerimi hazırladım. Son olarak üzeri için pudingini dökeceğim ve çikolata sosu yapacağım. Şimdi son katımızın üzerine pudingimi döküyorum. Her tarafını eşit bir şekilde yayıyorum. Bu aşamada çikolata sosumuzu yapmaya başlayabiliriz. Çikolata sosumuzda da hazır bir paket çikolata sos tozunu kullandım. Bir tavanın içerisine sosumuzu dökelim ve üzerine iki buçuk su bardağı kadar soğuk sütümüzü ilave edip devamlı karıştıralım. Bu aşamada çikolata sosumuzu el çırpıcısıyla devamlı karıştırarak pişirin. Kaynamaya başlayınca ocağın altını kısıp karıştırarak iki üç dakika kadar daha kaynatın. Ocaktan alıp kabuk tutmaması için arada karıştırarak ılıtın ve sonra tatlınızın, pastanızın üzerine dökebilirsiniz. Gördüğünüz gibi son kat olarak çikolata sosumu döktüm. Her yerine spatula yardımıyla eşit miktarda yayıyorum. Pastam ılıdıktan sonra üzerine streç film örterek buzdolabında en az üç dört saat kadar dinlendirelim. Buzdolabından çıkardığımız tatlımızın üzerine Hindistan cevizi veya ceviz, fındık, antep fıstığı, bisküvi kırıkları gibi farklı bir, e, süslemelerle üzerini süsleyebilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Ben üzerine Hindistan cevizi serptim. Son olarak bıçak yardımıyla pastamı dilimler halinde kesiyorum. Pastam sunuma hazır. Hemen tadım kısmına geçelim. Yapımı çok pratik, modası da asla geçmeyen, herkesin çok sevdiği bir bisküvi pasta tarifi. Tam ölçüleriyle, kıvamı sayesinde çay ve kahvenizin yanına çok yakışan, gün masalarınıza damgasını vuracak bir tarif. Herkesin damak zevkine hitap ediyor. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Videolarımı beğeni bırakmanız sizlere yepyeni tarifler sunabilmem için benim için çok önemli. Desteklerinize her zaman çok ihtiyacım var.
Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimle tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.